İyi oldu ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. İlk başta izlediğiniz video haricinde bir de Metin abiyle video çekeceğiz arkadaşlar. Allah ne oluyor kardeşim Metin abi ne oluyor?
Oğlum dakika bir gol bir durun la.
Abi bir kişi iki kişi ne oluyor kardeşim yani ayıp ediyorsun ha.
Abo dur. Gel kardeşim gel sen şuraya. Gel küçük küçük.
Aslında var ya gelsen çok hoş olur ya. Canı çok az bu kadar adamı kaldırdı ama.
Poposundan poposuna oğlum.
Fena alacak bu arkadaş. Almasın diye üstüne çıktım ama.
Oğlum ben bu adamın silahı vardı niye vurmadın?
Ha bak gidiyorlar Metin abi, adam şurada.
Dur.
Şurada işte ya.
Dur dur dur.
Sana kaldır.
Canları az.
Kaldıracağım kuzum da dur.
Canları az zaten Metin abi.
Kaldıracağım kuzum da. Kaldıracağım kuzum. Dur.
Şerefsiz geldi ya, yukarı çıkacak.
Şu, ilk önce şunu içeyim. Sonra ardından şunu basayım.
Ha şuraya saklanayım da bari.
Ne olur ne olmaz diye.
Break it.
Başka var mı?
Abi üstte dikkatli ol Metin abi.
Tamam.
Biraz zor gelebilir misin aşağı doğru?
Geliyorum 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 geliyorum. Dur. Aa, hayır.
6. Bir şey olmaz abi, ölsem de bir şey olmaz.
Kaça getirdiniz Fortnite'ı?
Lan oğlum.
Bir şey olmaz. Fortnite Kit. <laughs> 34 558 o ne ya?
Oğlum son abi bir saniyesi ya.
Bir şey olmaz abi.
Bir saniye.
Alman bir şey olmaz.
Peki.
Sıkıntı yok Metin abi, sen beni
Efendim abim. Efendim kuzum.
Şey mi kullanıyorsun?
canlandırma otobüsünden kaldırsan da yeter.
Ne yapayım?
Şey kullanıyorsun değil mi?
Neyi?
Sıkışında bir alarmlık var da şey mi kullanıyorsun dedim.
Şey.
Yo.
<laughs>
Şey.
<laughs> Evet, evet.
Mete abi yoksa hile mi açtın?
He amına hile açtım am tövbe yarabbim. Onu sadece bir tek Cenab-ı bilir.
Açsa zaten anında banlarlar zaten, merak etme.
Hile değil kardeşim.
Ben biliyorum da
Cenab-ı bilir.
Anında banlıyorlar mı lan Fortnite'e?
Banlar büyük ihtimalle.
He.
masum özelliği diyelim biz ona.
He. Evet.
Mouse'un hilesi. Mouse'u banlasınlar o zaman.
<laughs> Öyle bir şey yok kardeşim.
Ya, yazık kafana amına.
Sen git şey yap Metin abi, otobüsten kaldır şeyini. Canlandırma otobüsünden.
Şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Şu şurada dursun. Tamam.
They like me.
Şunu da alayım da hemen hızlıca şu olsun. Seni kaldıracağım.
Arkadaşlar Metin abi otobüsün yanına gidene kadar arkadaşlar. Eğer sizler de kanalımı sevdiyseniz <laughs> aynen.
Otobüs burada mıymış la? Ana dur.
Eğer sizler de kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip almayı unutmayın. Söylemiş olalım.
Beğenmiyorsanız da beğenmemeyi unutmayın. Beğenmemek de etkileşim.
Sıkıntı değil yani.
Yani şöyle en azından eleştiri yapmış olan hani neyi beğenip beğenmedi onu
Eleştiriye açığız arkadaşlar.
Ama düzgünce bir eleştiri yapalım.
şunu al.
Eleştiriye açığım, sıkıntı değil.
Yani Aslan burada
Eleştiri yaparken karşıdaki insanın da duygularını önemseyin.
yani
Yani beyinsiz olarak eleştiri yapmayın lütfen.
bir normal insani var, bir de hayvani bir eleştiri var. Onlara ayırt etmek önemli tabii.
Metin abi şunu al abi.
Mesela arkadaşlar yanlış anlamayın, beynimle kullanmayan arkadaşlar için diyorum. Lütfen yorum yaparken beyninizi kullanın yani.
Evet.
Of. Nerede? Şuradaymış.
Değil mi Asacık?
Tamam dur. Evet abim.
Sıkıntı yok abi ya. Ben sonuçta takmıyorum ya. Kimseyi pek de önemsemiyorum yani öyle şey. Ama düzgün yorumlar, düzgün eleştirilere her zaman açığız yani.
Biberiye mi attın? Biberiye. Antep biberi mi kardeşim bu?
Attım yiyesin diye. Yok abi ya, bu Gaziantep'in abi ya.
Yani, ama ikisi aynı şey değil mi ama? <chuckles>
Fark etmiyor kardeşim.
Ha, sen mi attın lan onu?
He.
Ha, sen.
Hayırlı olsun.
Ha.
Kardeş.
Hı.
Uğraşmayak diye ya.
Ha. Ha.
Full Fortnite'tan gidiyoruz ama arkadaşlar yani maalesef ki oynayacak şu an şey yapacak şeyim yok yani. Bir de onları da indirip oynayacağız yani, oynayacağımız oyun sayısı şu anlık az ama.
O ne? Bu nasıl bir ayna abim ya? Bak görüyor musun?
İyi.
Hah.
Hı hı.
Alttan işledi mi Metin abi?
He işte de.
İyi güzel.
Yo, işlememiş lan pardon.
Neyse bir şey olmaz. Abi şuna bak, baga bak.
Hı.
Kırılmıyor da bug anasını satayım. Hataya bak.
Oha.
Yapamamışlar orayı ya. Şey yapmamışlar. Yapmış gibi göstermişler ama yapılmamış orası.
<chuckles> Kardeşim bunu Google görselleri alıp yapıştırmışlar. <chuckles>
Efe.
Aleykümselam.
Yaptınız mı?
Bak burada da aynı Metin abi. Bunlar şey yapmamış. Ha yok, kırıldı bu, tamam.
He.
Yaptınız mı?
Bakayım.
Metin abi gel.
Özelden arayın beni.
Hı.
Özelden arayın.
Hı. Atuda'ya geç abi. Burada iş yap.
Metin abi gel. Tamam.
Ha.
Aha, anay. Sen de burada varmış lan. Mümkün mertebe sandık açmaya çalışıyorum ya.
Oraya. Hı. Niye?
TP bugün öküz gibi TP veriyor.
Ha.
Sandık, cephane sandığı hiç affetmiyorum yani, açıyorum hep. Bir cephane kutusu 440 TP veriyor Metin abi.
Evet. Ha, evet orası öyle. Ya şunu gel açaydın %100 fullerdin.
Neyi?
Hala sandık var bak bir yerde. Hala sandık var.
Ya.
Metin abi aşağıda bıraktım ama seni biraz.
Ha,
Mete abi AFK'da atılmayayım diye ne yaptım biliyor musun?
sıkıntı yok.
Ana.
Hı.
Heh.
Senin Steam bug'u var ya.
Burada abi.
Dur, bunu nasıl sıfırlayacağım?
Hı.
Ya ben şu yapı düzenlemeyi bir türlü yapamıyorum. Ha.
Gel abi.
Ya onu biliyor musun?
Hı.
Ha.
Steam bug'unu biliyor musun?
Ha. Ne Steam bug'u lan?
Onu şimdi söyleme Tala. Onu sonra konuşsan.
Şey la dönme şey space ya şey dönme şeyin diyor Mevlana gibi dönme.
Hı.
Ha şu şey mi diyorsun ya?
Hı.
Nerede şey, nerede dönmek istiyorsun ki?
Shift tab yapıyorsun işte.
Kitap.
Dönüyorsun, dönüyorsun.
Ama önce döneceksin, sonra hemen hızlıca yapman lazım o hareketi.
Shift tab yapıyorsun.
Onu hemen hızlıca yapman lazım.
İşte yaptım daha demin AFK'da atmasın diye yaptım da onu dedim.
Ha.
Onu çok hızlı yapman lazım ama var ya.
Kız, o işte dönüyor işte.
Kırmayaydın iyiydi be.
Hop, yap. Ha.
Gel senin için bir şeyler tutayım gel.
Balıklarla yüzme challenge. Balıklar.
Bir de balıklara falan değme olayı olsaydı bari gerçekten yapayım da sana.
Oğlum bir de balıklara bir de pirana mirana olsa var ya.
Gel Metin abi gel.
Şu an sıçmış tamam.
Yapacak bir şey yok. Kaç tane balık tutma görevi var acaba?
Pirana değil Mete abi. Çipura al el aleminden. Çipurayı biliyor musun?
Çupra.
Çupra. Çupra.
Çuprayı bilmeyen mi var ya?
Pirana'nın kardeşi işte.
Ha şey.
<laughs>
Hı.
He. Çupra.
Çupra kardeşim.
Yok Supra.
<laughs> Ya.
<laughs>
Çupra kardeşim.
Yok kardeşim.
Çupra kardeşim.
Yok kardeşim, başka bir araba markası ya.
Ee,
Abi Metin abi gel şunu ye abi. Adam abi az az tüküreceğim.
hı.
Bir bırak, balık tutturmadınız yani insana. Bir insana balık tutturmadın. Bırakın ya.
Nerede lan?
Fortnite'da balık tutmak mı var?
Bot Rider diye biri. Boat.
He, geliyor.
Ya arkadaş bot Rider koyar mı insan ismini ya?
Bot Rider mı? O ne lan? Ghost Rider gibi.
Vay koysaydı koysaydı el aleminden.
Onu suyu içine atsan boğuluyor mu lan?
Ama gene iyi lan, ben V6'da Banana King gördüydüm. Adam muz kafalı koymuş kendine adına.
Kaç tane balık kaldı? 58. İki tane daha tuttuk mu tamam.
Mete abi sen hiç hayatında
Hadi ya.
Ha,
Balık yerine tuğla tutmak ne ya?
o da ayrı bir şeymiş lan. Ne istiyorsun?
Oğlum balık yerine tuğla tutuyoruz anasını satayım. Sen abi yanımdaki şeyi alabilir misin? Eğer yerin varsa yanına koy, çok güzel olur.
Ha, neyi?
Şu tür şeyi. Ha, son bir tane kaldı, onu da tutarsak gidelim abi.
Neyi?
Onu alabiliyorsan al al.
Deniz anası mı?
Ha, onun yanında tut abi. Yani yanında tutabilecek slotun varsa tut. Önemsiz bir şey varsa.
Slot yok.
Abi cidden yani senin sevdiğin silahı tuttum ya.
105. Hı. He. Dur bari şunun yeşilini alayım da.
Hadi heh, bu bitti.
He.
Ben bunu alırım. Hamsi hamsi kardeş.
Yeşil.
Hamsi de güzeldir ha. Hamsi de severim.
Hamsi hamsi geceler. Çok severler annem.
Ben çok fazla balık şey yapmam da balık güzel yani. Yendiği zaman güzel oluyor yani. Çok fazla balık yiyen bir insan değilim ama.
Let's go.
Şunları boş harcayacak da bari ayıp olmasın.
Şimdi nereye gideceğiz?
Hop şöyle.
Umarım ayıp olmaz Hüseyin kardeş.
Tamam.
Evet.
Ayıp mayıp.
Hı.
Kardeş ne diyorsun sen?
Ayıbın yolu kayıptır.
Selamünaleyküm papa.
Ben şey yapayım. Ya şimdi diyeceğim gidem elini indireyim.
Hı.
İndirmek istemiyorum ya. Gene atar diye indirmek istemiyorum.
Ha, ya ona dene
Ben sildim ya. Hiç bulaşmayacağım. Yok.
Ben onları sileceğim yani.
bir kere de şey deneyek sen de ya yer ayırtabilirsen biz seninle F5 deneyelim
Ben sildim.
Ne BF5 mi?
Hasan. Yok işte
FH FH.
O ne ya?
Forza. Forza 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 5.
Ha, 5 mi?
Hı.
Kaldırır mı la?
Atmıyor bu arada. Ben doktorla oynadım. Xbox üzerinde değildi ama atmıyordu.
Yani en azından o atmıyor da o yüzden dedim yani.
Ben oynuyorum.
Şey kaldırır mı acaba onun için dedim de.
Bayağı. Allah çoğu oyunda kaldırıyor.
Yani
720p çekersin en kötü ihtimalle.
Ya ondan değil.
yani hı, hı.
Gerçi Radium Boost'u alıp deneyebilirim de.
Ama 102 GB alan istiyor abi mesela. Ama 120 GB.
Ya yok artık yani. Oğlum zaten hard
Evet 120 GB.
O <chuckles> iyi.
diskin boyutu az anasını.
Evet.
Gerçi Rainbow oynamayacaksak zaten bundan sonra çok fazla.
Yeri kaplıyor o kadar. Hı
Rainbow yerine farklı oyunlar oynayacaksak Rainbow'u silebilirim. Zaten pek önemli değil Rainbow.
hı.
Ben Rainbow şu an işim olduğundan oynuyorum ama.
Sana
<laughs>
Ya ondan değil. Rainbow oynamayacaksak pek şey yapmaya gerek yok yani, silerim.
sana kalmış yani. Hı, hı,
Onun yerine daha önemli oyunlar mesela BF1, 5, 3, 4 neyse işte Hardline.
Vallahi 5 çok PC'yi öpüyor ya benim PC.
5 değil de hani 3'ü 4'ü benim 5'i 6'yı şey 5'i demişim şey.
PC'yi öpüyor değil de işlemciyi öpüyor. <laughs> Evet.
3'ü 4'ü ya da Hardline'ı Metin abiyle Hardline oynayacaksa ben o zaman sileyim ya.
Hala kalmıyor.
Sileyim Hardline'ı yükleyeyim, direkt Hardline oynayalım Metin abine. Hardline zevkli de zaten. Hardline zaten zevkli de ya.
Mete abi de atlayan var mı?
Xbox'ta var ya onun için de hard atmaz herhalde onda da.
O tek hesap almıyor mu?
Tek hesap mı oluyor?
hı,
Üzdü.
Ben tek diye biliyorum, o çift diyemiyorum.
hı.
Üzdü.
Neyi? Minecraft mı?
Yok hotline diyor. Ben tek diye biliyorum onu.
Hardline mı?
Hotline diyor da.
Hardline dedim de neyse olmuyorsa sıkıntı değil Metin.
Onu yo yaparız.
La oğlum bir çık ya, kaldım burada.
Hı.
Ben yok diye biliyorum. Ben tek gördüm.
Sıkıntı yok yaparız. Hesap var yani. Problem yok.
Ha merhaba.
Hesap
BF de çekebiliriz. Co-op şeyde sıkıntı yok.
Hı, iyi.
Bilmiyorum. Ya bilmiyorum, ben şimdi çekmek istiyorum ama 5 gelince bir daha yüklemeyi
Güzel. Bunu da aldığımıza göre devam edebiliriz Metin abi yolumuza.
Neyi?
Kurbağamız var şurada. Onu bir avlayalım. Ha şöyle.
Ha, evet.
Görev var.
Deneriz yani. Önümüzde bir sürü deneyebilecek bir sürü oyun var.
Ya
Sıkıntı yok.
Beyler State of Decay 2 bu.
çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var hani ben istiyorum hani çok farklı oyunlar da oynayalım yani.
Hı.
Kanalda hep Fortnite, hep CS, hep Fortnite CS bu bok olur yani, yanlış anlama ha.
Hasan indireceğim mi lan?
Öyle öyle çok sıkıcı olur.
Yer az istiyor. Şey indireceğim mi?
Neyi söyle ki ona göre.
Hı. Hı.
Ben indirdim de hata mı bilmiyorum ama State of Decay 2.
Aa onu biz Metin abiyle iyi oynamıştık be.
Onu bilmiyorum. Hı.
Ne oynamıştık onu biz ya.
He.
Çok keyifli.
Ne,
Allah!
Öyle.
ne dediydin?
Çok keyifli bir oyun yani. Çok keyifli bir oyun o da.
Sen az önce ne dediydin Hasan?
Ya farklı oyunları söyledim de hani normal olarak hani arkadaşlara.
Abi ben de dedim. Ben de FH yüklü bu arada. <laughs>
Ya Forza'yı o zaman ben şey sevdim zaten Rainbow oynadığımız kadar oynadık, tadında çıkarttığımız kadar çıkarttık yani diye düşünüyorum ben. <laughs> Arkadaşları kör ettim şu an.
Bir dakika.
Kesinlikle gözleri böyle bir şey oldu.
Hı.
Allah aşağı düşeceğim.
Hı. Baskı yedim de bir daha duyamadım. Bir daha söylesene be.
Yani Rainbow zaten şeyini çıkarttık yani. Oynadık oynayamayacağız kadar.
Hı.
Daha önemli oyunlar oynamak daha mantıklı geliyor Metin abi yani.
Yani sadece kanal sadece 1-2 üzerinden giderse o zaten olmaz ya, sıkıcı olur yani. Yani bir iki oyun üzerine gitmek çok sıkıcı olur.
Yok ki yani ben hani istiyorum ki
O yüzden farklı farklı şeyler denensin, sevilsin, beğenilsin. Farklı farklı oyunlar, farklı farklı.
tabii ki de bunlar arkadaşlar sizler bu konuda büyük bir desteğinizi esirgemezseniz kanal içerisinde.
İşte burada izleyiciler devreye giriyor. Yani farklı damak yani oyun damak zevkini zenginleştirmek lazım yani.
O ne?
Ya oğlum ben yukarıda kaldım ya.
Nerede lan?
Bilsem aşağı inerdim anasını.
Adam nerede?
Ben bilmiyorum ki. Şeydeydi en son, o kulübe taraflarındaydı adam.
Oo, burada benim yanımda. Benim yanımda ya.
Gördüm.
Bak bak burada. Şöyle gideyim. <chuckles> Lan gelemedim ha.
Arkadaş düştü.
Ben de düştüm.
Aldım seni.
<chuckles> Lan tam orada yukarı gidecek.
Dolaştım ben.
Allah'ım bir körlük bir körlük bu kadar olamaz. Ama arkadaşlar bunun biraz da sebebi arkadaşlar mousepad'im yok ya.
Evet. Oradan geç. Hı.
Şu an kağıdın şeyinde oynuyorum ya. Kağıtta oynuyorum.
Valla benim var da Allah'a emanet şeyinkinden.
Hı. Hı.
Var ya Metin abinkinden.
Yani cidden kağıttan oynuyorum yani.
Ne?
Ama mousepad'im yok yani şu an.
Metin şey var ya.
Ha, ne?
Adı neydi onun? Sen dediydin ya önceden. Bir tane marka vardı ya.
Hadron.
Hadron'un.
Hadron mu?
Hadron onu ben biliyorum, ben zamanında kullandım. Şey, gerçi onu değil, ben sadece faresini kullandım.
Valla valla önerebileceğim bir 3-5 tane mousepad var. İşte bir Razer'ın var. Bir Blood'in var. Bir Logitech'in var.
Aha sıçtık mı?
Kullan.
Sıçtım mı ben şimdi?
Evet.
Oo. Ya bak işte bundan bahsediyorum ya. Oyun var ya, bunu yapmasa daha hoş olacak.
Evet. Hı. Oo. Kardeşim yapı yapma nedir? Yapı yapma mı kaldı? Kardeşim vurun geçin abi. Allah Allah.
Seni de kaldıramıyoruz ki anasını onun yüzünden.
Yok kaldırabilirsen kaldır. Kaldıramıyorsan sıkıntı yok babuş.
Adamı aldık ama adamda loot var mıydı ya? Bakın bir deneyeyim bakın hele.
Olabilir.
Aha, bir şeyler varmış burada.
Meto.
Tatlı tatlı şeyler varmış.
İç onu iç yarasın.
Şunu da alalım, şunu da alalım.
Oh.
Yarasın diyorsun da kardeşim yaramıyor ya.
Hamsi de ah bir adam geldi yanına.
Metin abi şu an saçma bir şey diyeceğim ama merak ettim. Düşünsene.
Hı.
Ubisoft ve altın grafiklerini Forza gibi, VDV gibi yapsa ne olur lan? <laughs>
Ne bileyim abi.
Ya bak işte bundan bahsediyorum. Yapma şu hareketi ya.
Öyle bir şey yapsa patlar adam. <laughs>
Hı.
Aha sıçtık Cafer.
Allah sıçtık.
Dur bas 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 bas.
Allah'tan farm yapmışsın da sıkıntı olmuyor.
Bas bas. Şu zaten canımı yükseltecek hemen.
Keşke demir kullanaydın. Tahta çabuk kırıldığı için.
Bence ne kullan biliyor musun Mete abi?
Hı.
Çinko.
Bunu ben oyunda diyorum ama oyunda çinko ne gezer ama.
Niye gezmesin? Oyun değil mi?
Üf, ya kardeşim gel buraya ya.
İnşallah.
Vallahi sen seninle mi uğraşacağız ya?
Hı.
De gel ya.
Altını kır altını. Hı.
Shade of Grey.
Ne paşa.
Yeni dinlediğim şarkı Mete abi.
Al işte canı az onun için gelemiyor. Kafadan.
Götü yemiyordur.
Ne yapıyorsun kardeşim? Kendi kendine mi eğleniyorsun sen? Yazık. Yazık kendi kendine eğleniyor ya yazık.
Adam komple alttaki bloğu kırsa var ya komple yıkılır adam.
O ne lan?
Elle de ben bunu.
Gelecek ki o alana gitmek zorunda.
Gelecek ki alana geberecek gitmezse.
ALN.
Var ya bu işsiz gibi farm kasmıştır. Ama illa ki o da bitecek yani.
Bir şey diyeceğim.
Bak işte.
Fortnite'ı BTL Royale mi oynuyor?
Aynen.
Başka, başka ne oynanır oğlum?
Başka modu mu var Talha, ben bilmiyorum kardeşim.
Ben de bilmiyorum ki.
Ne bileyim oğlum, sen ne söylüyorsun, ben ne bileyim.
<laughs> Allah.
Sen söylene göre bir şey vardır kardeşim. Oha!
Oha, o bitti mi?
İşte bu. Easy peasy. Öldü ki.
Ben Fortnite'ı
Ha.
Seni nerede kaldıracağız? Aha sıçtık Cafer. Metin abi kalkmıyor.
Koş koş koş.
Nasıl kaldırayım sen hemen?
Koş. İşte içeri. Aa kazandım. Nasıl kazandı lan? Hiçbir şey yapmadan az bir zafer aldı.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Zaferle, galibiyetle kazandı.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Galibiyetle kazandı.
Allah'a emanet olun. Ve de lütfen kanala abone olmayı ve de paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Bıy bıy bıy.
Bye bye. Görüşürüz.